Elbise aldık. Aynı elbise 9 dolar. Diğeri planda farklı değil ha. Aa, şey alışveriş.
Look like the octopus. That's pretty cool. Are you okay, sir?
Yeah, I'm used to it.
Faudra qu'on retourne à l'hôtel alors du coup.
Ah ouais.
Ben normalde yüksekten korkarım biliyor musun?
Ben de.
Ama keşif isteği insandaki bütün korkuları öldürüyor ya.
Evet. Bir de burası çok güzelmiş. Bir de taşlar böyle tutunabileceğin gibi ya. Bir cesaret geliyor. Hoppa. Atla.
Angkor Wat gezimize devam ediyoruz. Angkor Wat Tapınağı'nın ardından Angkor Thom'a geldik. Burası buranın en güzel yapılarından bir tanesi. Burada benim sağ tarafımda asuraları yani şeytanları görüyorsunuz. Sol tarafımda da devaları görüyorsunuz. Yani tanrıları. 54 tane asura, 54 tane de devamız var. Arkamızda da Avalokitesvara adlı bir kişi var. Bu Mahayana Budizminde önemli figürlerden bir tanesi. Buda'nın hemen sağ tarafında duruyor. Erkek figüründe ve merhameti temsil ediyor. 54 sayısı da önemli. 54, 5 ve 4'ün toplamı 9 oluyor. Burada da 54 tane var. 5 ve 4'ün toplamı yine 9 oluyor. İkisini topladığımız zaman 108 ediyor. 1, 0 ve 9'u 1, 8 ve 0'ı topladığımızda yine 9 oluyor. 9 rakamı Budistler için önemli bir sayı. Öncelikle Shiva'nın boynundaki kolyenin misket sayısıyla aynı. Ve burada Ejder Yıldız Kümesi'ndeki yıldızların sayısına da eşit. Yani Ejder Yıldız Kümesi'nde 9 tane yıldız varmış. Dolayısıyla buradaki her şeyin toplamı 9'a tekabül ediyor. 9 Budistler için aynı zamanda şanslı bir sayı. Yani güzel tasarlanmış, güzel düşünülmüş bir yapı. Şimdi biz de içine doğru ilerliyoruz. Bu arada Angkor Wat kompleks diyeceğim, çok büyük. Yani yürüyerek gezilebilecek gibi değil. Bazı tapınaklar tuktukla veya arabayla birbirinden 15 dakika kadar uzaklıkta olabiliyor. Dolayısıyla bir arabanız olmasında fayda var. Veya otelinizden destek isteyerek veya internetten bularak veya sokaktan çevirerek bir taksiyle veya tuktukla anlaşabiliyorsunuz. Harita üzerinde görmek istediğiniz yerleri söyleyip pazarlık yapıyorsunuz. Onlar sırayla sizi duraklarınıza ulaştırıyorlar. Bizim minibüsümüz var zaten. O yüzden rahatız. Bizi noktalarımıza hızlıca ulaştırıyor. Fakat biz bazı noktaları yürüyerek geçmeyi tercih ediyoruz. Hem böyle ortamın tadını çıkartıyoruz, hem böyle bir orman havası alıyoruz. Aynı zamanda birazcık da süreci yavaşlatmaya çalışıyoruz ki böyle hemen bitmesin diye. Böyle bütün gezimizi bir güne yayıyoruz ki böyle tadı damağımızda kalsın.
Thank you.
Just to have a picture, we've got to wait a little while. Okay, but this is quite nice too. The tree is so much. This is the same tree.
Sik neredeyiz?
Ta Prohm. Ta Prohm Tapınağı Tomb Raider çekilen yer burası. Ondan ünlü oldu. Şimdi ciddi restorasyon işlemleri yapılıyor burada. Bakalım birkaç sene sonra nasıl olacak? Hadi canım.
Bayon Tapınağı'na derinlere doğru ilerliyoruz. Deniz'in ve Siddhartha'nın bilek güreşinden sonra rehberimiz eşliğinde
Yiğit'ciğim geç ünlü fotoğrafınızı çekelim hadi.
keşfe devam ediyoruz. Dur hemen ben size katılacağım. Burası önemli bir yapı. Çünkü Altın Çağ'ında, yani Khmer İmparatorluğu'nun Altın Çağ'ında görev yapmış kral 7. Jayavaraman tarafından yaptırılmış. Kralın en büyük özelliği kalbini halkına açmış olması ve ciddi hizmetlerde bulunmuş olmasıydı. Bir kral olarak tarihte halkı için en fazla hastane yaptırmış, en fazla kervansaray yaptırmış kral olarak biliniyor. Aynı zamanda en büyük özelliği ise kendi ataları inanmış olduğu bütün dinleri kabul edip onların dinlerine saygı göstermiş olması. Hatta bunu sembolize etmek adına buradaki sütunların her birine 4 farklı yüzünü resmettirilmiş. Bu buradaki en büyük 4 inancın en kalabalık 4 grubu simgeleyen bir işaret aynı zamanda. 54 tane farklı sütun var. Bu 5 ve 4 sayısı çok önemli. 55 ve 4 topladığı zaman 9 ediyor. Bu da Ejderha Yıldız kümesinin yıldız sayısına eşit. Dolayısıyla burada aynı Mısır'da olduğu gibi, aynı Hindistan'da olduğu gibi gökyüzünü çok iyi gözlemleyerek, yani yapıların konumlarını çok iyi belirleyerek ve buradaki yıldız haritalarına bağlı kalarak inşa edilmiş. Şimdi derinlere doğru ilerliyoruz.
Sonra dia önemli insanlar.
បានដល់ បបល់ឲ្យចំកដាល
Anang mana
Şu anda Babun Tapınağı'nda bir babunla karşılaştık.
Babun mu? Babun tapınakta babun görülüyor.
Ağacı da göster. Gel buraya.
Geniş alıyorum.
Geniş alıyorsun.
Bir de
Namus elden gitti. Mutlu olur.
Kızlar, gülünecek bir şey varsa birlikte gülelim. Burada fıs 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 fıs.
Ay,
Tapınağın içinde, Allah'ın evinde.
Tam gıybet yaparken.
Allah'ın evinde gıybet yaparken yakaladım ekibi.
Eyvah ki eyvah.
Gıybetin dibini yapıyoruz.
You know that the powerful.
Yes, already.